Bugün ödev yapıyoruz. Hadi o zaman başlayalım. Ya cidden sadece ödev yapacağız galiba ya. Bilmiyorum çok da. Bir şey yemek istiyorum. Tabakta makarna. Aa, gitme yazı. Daha okumadım. Dolabım boş dedi galiba bir de. Neyse. Yeme ya. Yap ödevini ya. Hani geciktirme ödevini. Bir şey yokmuş burada. Kapağı. Bakalım makarna var mıymış? Evet varmış. Tabakta makarnayı aldık. Tabakta makarna ne? Nerede olacaktı başka ya sanki makarna? Bura açılmıyor. Evet açılmıyor. Burası ise ebeveynlerimizin yatak odası, her zaman kilitli oluyormuş. Otur da ye artık ya şunu. Aç burayı. Burada bir şey mi var? Yo. He, buraya koyacağız. 2 saattir geziyorum ya. <laughs> Mantıklı yani. Buzdolabından çıkardığın makarnayı yemezsin herhalde. Bir pişirirsin değil mi? Pişti gibi. Alabilir miyim? Tamam. Ayakta yemeyelim ya. Ya da ayakta yiyeceğiz galiba. Tıkladım ve yiyoruz. Evet, ayakta dikilerek yiyoruz böyle. Biz böyleyiz ya. Böyle her an her yerde yemek yiyebiliyoruz. Böyle bir karakteriz biz. Ebeveynlerim gelmeden önce ödevimi yapmam lazım. Bilgisayarım masanın üzerinde dedi. Saate bakayım 23.46. Hiç geçmemiş. Çok iyi. Otur bakalım. Yap ödevini. O sola tıklayacağım. 7 tane part var. Uyumak istiyorum. Hızlıca bitir de uyuyayım artık diyor. Niye böyle bir şey koydunuz ya? Bu ne? Hiç gerek yoktu cidden buna. <laughs> Bugün bayağı yoruldum. Birkaç saat uyumam lazım ödevimi yapmaya devam edebilmek için dedi. Tamam hadi uyuyalım. G ile kalkıyormuşuz. Işığı kapatmak lazımmış. Yapalım. Uyuduk. Uyumak için sağ tıka bas. Bastım. O da kim? Uyuyalım ya. Ya da uyanacak mıyız? Kalktık. Işığı aç. Tamam, ödevimi yapmam gerekli. Yapalım. Gece 3.45 mi oldu? Çok geç olmuş. O figürü her zaman hatırlayacağım o kapıda. Tarzı bir şey dedi. Biri beni izliyor gibi hissediyorum. Yapmayalım ya. Arkamıza döneceğiz. Yok kimse. Şimdi devam edebilirim diyor. Ailemin eve gelmesine 20 dakika kaldı diyoruz. Yani hızlı olmalıyız. O niye düştü? O şişeyi babamın kafamda parçaladığını hatırlıyorum. Babam bayağı bir ne diyor bilmiyorum da neden odamda kapı olmadığını bu gayet açıklıyor diyor. Tekrar konforsuz hissediyorum. Yine arkamızda bir silüet vardı. Daha fazla uyuyamayacağım. Bu silüetler beni rahatsız ediyor. En son bu tarz olaylardan dolayı uyuyamadığımda 12 yaşındaydım. Fakat şimdi de böyle bir olay oluyor dedi. Sadece bir tane parça kaldı. Hadi bakalım artık bunu da yapalım ve bitsin. Ve ödev bitmek üzere. Son 3 tık diyorum hatta. 1, 2, 3. Bitmedi. 4, 4. He, bitmiş galiba. He, bitti şimdi, evet işte bu. Tekrardan biri arkamda gibi hissediyorum.
Işık kırıldı ve basement'ın kapısı açıldı. Oraya gitmek istiyorum. <laughs> Tamam, hadi gidelim. O kadar istiyorsan gidelim. Yani ben sorumluluk almıyorum. Hep bizim adam gitmek istiyor. Senin camının dışındaydım. Fakat, daha doğrusu ama sen anlamadın diyor galiba. Bakalım ne varmış burada. O kadar merak ettiğimiz şey neymiş? Sonunda buradayım diyoruz. Bura ne böyle ya? Dön ya dön. Bu ne bu ne? Bu nasıl bir kapı? Ve artık dönemiyoruz. Hadi o zaman gidelim. Çok şey diyor ya. Ne diyor bilmiyorum da gitmeli miyim? Gidelim hadi ya. Gidelim olsun bitsin ya. Ne olabilir maksimum? Biraz fazla insan var gibi burada. Bu insanların hepsini babam buraya mı koymuş? Falan filan bir şeyler diyor yine, anlayamıyorum ya ben. İngilizcem cidden çok zayıf.